Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on iki Ağustos Perşembe. Merhaba. Kastamonu sular altında. Türkiye'de yaşanan aşırı sıcaklar, kuraklık ve orman yangınları, Karadeniz bölgesinde yaşanan sel baskınları, heyelan gösterdi ki iklim değişikliği Türkiye'de de artık geleceğin konusu değil, bilakis bugün yaşanan gerçeğin kendisi. Ormanlar alevler içinde, otellerin üzerinde duman dalgaları, gökyüzünden yağan kurum. Türkiye'nin güneyi orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Buna paralel olarak Karadeniz'de tamamen farklı bir doğal afet yaşanıyor. Karadeniz'in birçok ili yıkıcı sel baskınları altında. Afet ve Acil Durum Başkanlığı AFAD, Bartın ilindeki çok sayıda köyde elektriklerin kesildiğini ve bir köprünün çöktüğünü duyurdu. Basında çıkan haberlere göre altı insan hayatını kaybetti, bir insanı arama çalışmaları da sürüyor. Sel bölgesinde heyelan uyarıları yapılıyor. Sinop'ta bir ev çöktü ve sel suları arabaları bir oyuncak gibi sürükledi. Ayancık Devlet Hastanesi tahliye edildi ve çok sayıda yol ulaşıma kapandı. Yetkililer şiddetli yağışların devam edeceği konusunda uyardı. Bu arada gazeteci Ertan Süzgün, Kastamonu iline bağlı Bartın ile Bozkurt'un tamamen sular altında kaldığını gösteren videolar paylaştı. C N N Türk durumun çok dramatik olduğunu bildirdi. Köprüler çöktü, araçlar sürüklendi, mahsur kalan çok sayıda insan kurtarıldı. İçişleri Bakanı Yardımcısı Muhterem İnce, Bartın'da üç yüz on sekiz, Kastamonu'da iki yüz on, Sinop'ta yüz altı insanın helikopterler ve araçlarla tahliye edildiğini açıkladı. Selden etkilenen birçok bölgeye elektrik verilemiyor ve ulaşım güçlükle sağlanıyor. Bartın genelinde dört köye, Kastamonu genelinde yüz seksen köye ve Sinop'ta Ayancık ve Türkeli ilçelerine bağlı seksen yedi köye elektrik verilemiyor. Kastamonu'ya bir mobil enerji aracı, Sinop'a da jeneratör sevk edildiği açıklandı. Uzmanlar yaşanan doğa afetlerinin iklim değişikliğinin sonucu olduğuna dikkat çekiyor.
Alarm seviyesi kırmızı. Hükümetler arası iklim değişikliği paneli yeryüzünün beklenenden daha hızlı ısındığı uyarısı yaptı. Sel baskını ve yangın, aşırı sıcaklar ve kuraklık. Dünyanın çok yerinde iklim tahammül edilemez ve ürkütücü durumda ve gelecekte ise daha dramatik olması hesaplanıyor. Bunun sonucunda yaşam için tehlikeli hava durumları yaşanacak. Fırtınalar ve su baskınları daha sık ve daha sert olacak. Deniz suyu seviyesinin yükselmesine sebep olan Kuzey Buz Denizi'ndeki buz dağlarının erimesi ise sürüyor. Bilim insanları bugünkü durumun insan eliyle yapıldığı konusunda hemfikir. iki bin on dokuz yılı raporuna göre havaya salınan iklim için zararlı karbondioksit miktarı geçtiğimiz iki milyon yıl içinde salınmadı. İnsan kaynaklı küresel ısınmayı belirli bir düzeyde sınırlandırmak, toplam karbon emisyonlarının sınırlandırılmasının yanı sıra net sıfır emisyona ulaşmasını ve diğer sera gazı emisyonlarında önemli azaltım gerçekleşmesini gerektiriyor. Bu kapsamda bilim insanları küresel sıcaklık artışını bir buçuk dereceyle sınırlandırmak için acilen harekete geçme çağrısında bulunuyor. Bremerhaven merkezli deniz biyoloğu ve iklim etkisi araştırmacısına göre yeni I P C C raporu ancak son uyarı çağrısı olarak anlaşılabilir. Alfred Wegener Enstitüsü Müdürü artık bir seçeneğimiz yok. Ancak toplum olarak küresel ısınmayı durdurmak ve kendimizi mümkün olduğunca kaçınılmaz risk ve tehlikelere hazırlamak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız, dedi. Yıllardır iklim değişikliğinin korkutucu sonuçları olacağını açıklayan uzmanlar haklı çıktı. İtalya'nın Sicilya adasında termometreler kırk sekiz virgül sekiz dereceye yükseldi. Bu Avrupa'daki en yüksek ısı rekoru. İtalya'nın Sicilya adasındaki Siracusa kentinde hava sıcaklığı korkutucu boyuta ulaştı. Dünya, Türkiye, Yunanistan ve İtalya'daki orman yangınlarına kilitlenmişken Sirakuza'da Avrupa tarihinin en yüksek hava sıcaklığı ölçüldü. Sözcünün haberine göre yetkililer en son Yunanistan'ın başkenti Atina'nın bin dokuz yüz yetmiş yedide kırk sekiz dereceyi gördüğünü, Sirakuza'da ölçülen kırk sekiz virgül sekiz santigrat derecenin bir rekor olduğunu açıkladı.
Makinistlerin Almanya'da daha fazla ücret, çalışma koşullarının iyileştirilmesi gibi taleplerle başlattığı uyarı grevleri ikinci gününde sürüyor. Uyarı grevleri sürerken bazı medya kuruluşları tek tip sözleşme yasasına rağmen küçük bir sendikanın nasıl grev yapabildiğini tartıştıran programlar yapıyor. Ancak kendileri de çalışan grubunda yer alan bu haberciler, bu insanlar neden grev yapmak zorunda kaldı sorusuna cevap aramıyor. Almanya Çalışma Bakanı S P D'li Andrea Nahles tarafından hazırlanan ve iki bin on beşte yürürlüğe giren tek tip toplu iş sözleşmesi yasası küçük sendikaların büyük iş yerlerinde grev yapmalarını engellemek için çıkartılmıştı. Buna göre söz konusu iş yerindeki en büyük sendika tarafından işverenle yapılan sözleşme geçerli hale getirildi. Amaç küçük ve belirli bir meslek grubunu temsil eden sendikaların grev yaparak tekil çıkarları ön plana getirmelerini engellemek olarak belirlenmişti. Çok sayıda uzman küçük sendikaların haklarının önemli ölçüde kısıtlanması nedeniyle yasanın anayasaya aykırı olduğu görüşündeydi. Örneğin Bonn Üniversitesi Çalışma Hukuku Profesörü Greiner, eğer anayasaya aykırılık varsa tam da bu yasayla söz konusudur, dedi. Greiner, sendikalar arasında çifte standart oluşturulduğunu ve büyük sendikaların küçük sendikalardan daha güçlü olarak istediklerini dayatabileceklerini, küçük sendikaların ise buna karşı hiçbir şey yapamayacaklarını vurgulamıştı. Greiner, bence bu anayasa hukuku açısından son derece ayrımcı ve düşündürücü bir uygulamadır demişti. Yasa taslağına en sert eleştiriler ise ülkenin en ünlü iş hukuku profesörü Wolfgang Däubler'den gelmişti. Hükümetin hazırladığı yasa taslağı ile işverenlerin eline çok önemli bir araç verdiğini söyleyen Däubler, yasa yürürlüğe girerse işverenler işletme sınırları belirleme maddesini kendi lehlerine kullanarak işlerine yarayan sendikaları çoğunluk sendikası haline getirebilecekler uyarısında bulunmuştu. Ayrıca yasanın ileri sürüldüğü gibi toplu iş sözleşmesi birliğini sağlamaya yönelik olmadığını belirten Däubler, aksine grev hakkını sınırlamaya yönelik bir taslak sunulmuştur demişti. Yasanın yürürlüğe girmesiyle aralarında Doktorlar Sendikası, Makinistler Sendikası G D L, Alman Gazeteciler Birliği olmak üzere birçok küçük sendika Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Federal İş Mahkemesi önceki tek sözleşme uygulamasını iki bin on yılında engellemişti.
Ölüm vakalarının düşük seviyede seyrettiği Almanya'da yeni korona enfeksiyonu ve insidens değerleri artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü R K I beş bin altı yüz otuz sekiz yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Geçtiğimiz gün yirmi beş virgül bir olarak açıklanan bir hafta içinde yüz bin insan başına düşen yeni enfeksiyon sayısı insidens yirmi yedi virgül altıya yükseldi. Yapılan son açıklamalara göre Almanya genelinde yirmi dört saat içinde on yedi ölüm vakası daha kaydedildi. Böylece pandeminin başlangıcından bu yana virüse yakalananların sayısı doksan bir bin sekiz yüz otuz dörde çıktı. R K I tarafından yapılan açıklamaya göre Kassel bölgesinde on bir insan daha virüse yakalandı. Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde on insanın tedavi edildiğini açıkladı. yedi günlük insidens Kassel'de yirmi üç virgül yedi, Kassel Kaymakamlık bölgesinde yirmi virgül yedi olarak kaydedildi. Hessen eyaletinde ise yedi günlük insidens yirmi dörtten yirmi altı virgül dokuza yükseldi. Offenbach, Wiesbaden, Frankfurt, Main-Taunus ve Offenbach bölgesi gevşeme için belirlenen otuz beş eşiğinin üstüne çıktı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Salı günü buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.